Hadi tahmin edeyim. Ticarette birçok kez paranızı kaybettiniz. Kimse tarafından satın alınmayan N F T'ler yarattınız. Shitcoin'lere yatırım yaptınız ve birçok çöplük yakaladınız. Tanıdık geliyor mu? Belki de kripto paraların acı verici ve aldatıcı olduğu düşüncesini oluşturdunuz. Ancak durum öyle değil. Sadece işe yaramayan bir yöntem bulamamışsınız. Bu videoda size kripto paralardan nasıl para kazanabileceğinizin açık bir örneğini göstereceğim. Haydi diyelim ki bin dolarınız var. Bununla ne yapabilirsiniz? Tüm miktarı Bitcoin'e yatırmak ve yüzde otuz yüzde kırk büyüme beklemek harika bir fikir olabilir. Ancak neden her gün yüzde yirmi getiri sağlayan bir yöntemi konuşmayalım? Mesela arbitraj. Arbitraj her yerdedir. İyi bir örnek. Bir arabayı dört bin yedi yüz dolara satın aldınız. Görünümünü iyileştirdiniz. Hataları düzelttiniz ve aynı arabayı beş bin dört yüz dolara satarak kar elde ettiniz. Toplamda vergi ve onarımlara yaklaşık iki yüz dolar harcadık ve net gelirimiz beş yüz dolardı. Harika, ama kripto para arbitrajı yapmak çok daha kolay ve karlı. Esas aynı birinci borsada beş dolara bir coin alıyoruz. İkincide yedi dolara satıyoruz. iki dolar kazanıyoruz. Bu eylemi sınırsız sayıda tekrarlayabiliriz. Ve yatırım miktarı ne kadar büyük olursa kazanç da o kadar büyük olur. İşte bu güzel tarafıdır. Arbitrajda en zor şeyin karlı fiyat farkını bulmak olduğunu anlamak önemli. Ve size özel olarak ayırdığım iki gün boyunca tüm kaynakları analiz ettim ve yüzde sekizlik bir çalışma spreadi buldum. Bu da bin dolar ile başlayarak doksan dolar kazanmanızı sağlar ve komisyonlarda para kaybetmezsiniz. Peki eğer gerçekten para kazanmaya ve sermayenizi arttırmaya ilgi duyuyorsanız size iş fonlarınız ve tavrınız için bir cihaz hazırlamanızı öneririm. Beni dikkatlice takip edin. Başarılı üç dört kezden sonra nasıl çalıştığını anlayacak ve kendi başınıza para kazanabileceksiniz. Başlamak için Binance kripto para borsasına gidiyoruz. Kayıt oluyoruz. Olmayanlar için diyorum. Ve K Y S'yi onayladıktan sonra cüzdana geçiyoruz. Para yatır butonuna tıklayın ve kartınıza lira yüklemesi yapın. Korkmayın, kimse verinizi çalmayacak. on dakika sonra ben şahsen hesabıma yirmi dokuz bin lira yükledim. Ardından spot ticaret sekmesini açın ve lirayı U S D T ile değiştirin. Bu daha fazla takas için gereklidir. Deneyimli kişiler için her şey daha basittir. U S D T'yi sıcak cüzdanınızdan doğrudan Binance'a gönderebilirsiniz. Devam ediyoruz. Solana coin'i arıyoruz. Fiyatı elli dört dolardır. bin U S D T tutarında bir satın alma emri veriyoruz. Harika, işe yaradı. Artık cüzdanımızda on sekiz adet Solana coin var. Coinleri satacağımız borsaya gidiyoruz. Adı Zepterbit. Ayrıca kayıt olup cüzdana geçiyoruz. Ayrıca Para yatır butonuna tıklıyoruz. Bir coin seçiyoruz ve bu adresi kopyalıyoruz. Bu coin yatırmak için gereklidir. Binance'a dönüyoruz. Çek butonuna tıklıyoruz. Kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz ve çekeceğimiz coin miktarını giriyoruz. İşlemi onaylıyoruz ve birkaç dakika bekliyoruz. Harika! Paralar hesabımıza yatırıldı. Spot ticaret sekmesini açıp Solana coin'ini alıyoruz. Maliyetinin Binance'a göre daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bu da her şey yolunda gideceği anlamına geliyor. Tüm paraları satmak için sipariş veriyoruz. Harika! Hesabımızda bin doksan dört U S D T var. Bunlardan doksan dördü net kârdır. Kişisel hesaba dönüyoruz ve şimdi her şeyi eskisi gibi yapmamız gerekiyor. Sadece tersini yaparak adresi Binance'a kopyalayıp Zepterbit'e yapıştırmamız gerekiyor. Para çekme talebimiz iletildi. Binance'da fon bekliyoruz. iki dakika sonra harika! Param orada ve en önemlisi doksan dolarlık karla yapabileceğimiz tek şey algoritmaya devam etmek. Solana'yı elli dört dolara alıyoruz. Zepterbit'e aktarıyoruz. altmış dolara satıyoruz ve farktan kazanıyoruz. Bu borsalar arası arbitrajın nasıl çalıştığına dair harika bir örnekti. Ancak herhangi bir sınırlama var mı? Hayır. Sadece fiyat farkı her an ortadan kalkabilir ve bunu başaran çok para kazanacak. Yetişemeyen ise kaybedenler arasında yer almaya devam edecek. Bu videonun özü basit. Allah'ın verdiği her fırsatı kullanın. İster kripto para birimi olsun, ister başka bir şey. Kanalıma abone olun ve bu videoyu arkadaşlarınızla ve iş arkadaşlarınızla paylaşın. Herkese iyi şanslar.